Selam arkadaşlar, bir kıyafet vlogunda tabii ki yine birlikteyiz. Bu seriyi birlikte başladık, birlikte bitireceğiz. Demiştim ki size plaj elbiselerinden devam edelim. Hazır mısın? O yüzden de son bıraktığımız üstün altına ne aldım? Yıllar sonra bir pareo aldım. Ama bence çok güzel olur yani. Şöyle geriye doğru gidiyorum. Siyah bence çok kullanışlı. Tamam, şu an beyaz olduğum için çok göstermek istemiyorum ama böyle geriye dönsem. Başka renkleri de var ama reklama girmesin istiyorum çünkü sponsor değil. Bana ne? Eğer ki sponsor olmak istiyorsanız markanıza tabii ki iletişime geçebiliriz. Ama sponsorsuzsa da ben kendim için aldığımdan dolayı sadece fikir önerisi olsun. Bu şekilde kombin yapabilirsiniz. Bu tarz ürünleri internetten bulabilirsiniz diye gösteriyorum. Bence çok güzel bir parça. Bu bende kalıyor. Bir tane de alt üst takım beğendim. Şimdi hemen gidip onu deneyeceğim ve hemen geri geleceğim. Tabii ki bu bir plaj kıyafeti olduğu için içimizde bikinimiz var. Şöyle kapatıyoruz önümüzü. Başka daha dekolteli bir bikini de giyebilirsin. Onu ben bilmem. Artık o bende değil. <laughs> Çok sevimli değil mi? Şu an gerçekten sadece fazla beyaz olduğum için belki çok iyi görünmüyor olur ama ben buna da kalsın diyorum. Çünkü bir beden falan daha veririm ben. <laughs> Biraz dayanırım. Bunun renkleri bence bana tam uydu. Ne dersin? Hadi bir daha geri gidiyorum. Böyle saçma sapan pomponları falan da var. Hiç sevmem pomponlu şeyleri ama bence sevimli durdu ya. Ne dersin? Şöyle bakalım. <laughs> Aynen. Bugün yine çocuklar gibi şendim. Beğendin mi? Artık birazcık da günlük elbiselere geçelim. Yaz geldi. Şöyle çiçekler, baharlar açsın içimizde ve kıyafetle devam ediyorum. Ama ne yapıyorsun? Tabii ki like'a basıyorsun, abone oluyorsun ve katılıcıları sevdiğimi tekrardan söylüyorum. Görüşürüz.